Arkadaşlar, sizler için Hellcase üzerinden Huntsman Knife Tiger Tooth Factory New çekişi başlattım. Bu çekişe katılmak için yapmanız gerekenler öncelikle videonun açıklama veya yorumlar kısmına benim sabitlemiş olduğum Hellcase linkine tıklayıp siteye giriş yapmak. Ardından user giveaways'e geliyorsunuz. Biraz aşağı indiğiniz zaman burada benim logomun olduğu Huntsman Knife çekilişini buluyorsunuz. Siz de burada join yazar tıklıyorsunuz. Bundan sonra yapmanız gereken iki adım daha var. sıfır nokta otuz dolar değerinde bir tane Milspec kasası açmak ve Zımın koduyla birlikte minimum beş dolar değerinde bir depozit yapmak. Milspec kasasını zaten bedavaya açabiliyorsunuz. Benim kodum sizlere yetmiş cent verecek. Ardından refill'e tıklıyorsunuz. Buraya Zımın kodunu yazıyorsunuz. Apply diyorsunuz ve minimum beş dolarlık bir depozit yapabiliyorsunuz. Bütün ödeme yöntemlerini kullanarak hangisi size uygunsa depozitinizi yapıp katılabilirsiniz. Bilginiz olsun. yirmi sekiz gün sonra açıklanıyor. Katılan herkese bol şans. Şimdi videomuza geçelim. Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Hellcase'deyiz. Bugün kırk beş bin event puanımız var arkadaşlar. Event puanı denmez aslında, buna site puan diyeceğim. Çünkü event puanı farklı bir şey. Bu event puanlarını upgrade'de item bastıkça ve yaktıkça kazandığınız bir olayı var arkadaşlar. E biz de bayağıdır biliyorsunuz burada bayağı bam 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 yapıştırıyoruz. E ben de kullanmıyordum bunu birkaç videodur. Biriktirdik biriktirdik. Bugün bakalım böyle gelip sitenin buradaki e, bu altın kasaları mı denir artık neyse, bundan açacağız abi. Vortex kasasıyla başladık arkadaşlar. Bakalım bedavadan ne verecek? Glock Franklin. E, minimumu yirmi dört dolar arkadaşlar. Güzel güzel, fena değil ama bize buradan daha iyisi lazım. Bak adama seksen beş çıkmış mesela. Neden olmasın? U S P S Serum bu daha da ucuz mu? Yo. En kötüsü yirmi sekiz. Bize yirmi sekizi gelmiştir kesin. Aynen öyle. Ama kötü değil. Yani sonuç olarak bedava arkadaşlar. Öyle düşündüğünüz zaman gayet okey oluyor. Blast kasası var. Bir tane de bundan patlatıyorum abi. Ondan sonra da gidip event kasasını açacağım arkadaşlar. Event'ten de güzel bir şeyler alacağız. Buradan da Glock geliyor bir tane. on iki dolar kanka, hiç kötü değil. Bir tane bıçak parası aldık gibi hemen hemen. Şimdi yüz elli de event puanımız var. Hemen buraya da bir gidelim. Event puanının olayı da şu kanka. Buradaki event kasalarını açtıkça bu event puanından kazanıyorsun. Bunun olayı da bu. Burada birkaç farklı şekilde bu event puanlarını harcayabiliyorsunuz ama ben store kısmından tercih edeceğim. yetmiş yedi puana on dolarlık bakiye alıyorum arkadaşlar. Bir tane de alabiliyor muyum? Al alamıyorum. Çünkü yetmiş iki event puanımız var. Bunu da kanka şey yapalım. Skin generator kısmı var. Buradan hemen bastım bakalım ne vardı. on üstü bir şey. Tamam, dokuz geldi, okey. Yine de okey. Toplamda şu anda arkadaşlar hepsini sattığım zaman seksen beş dolarlık bir bakiyem olmuş oldu. Gayet güzel. Bedavadan seksen beş kanka. Bunu da hani en kötü bu civarda bir bıçağı çevirirsem benim için güzel olur bu video. Bakalım. Ya aslında alıp gitsek de olabilirdi de. Neyse. beş dolarlık Operation Bravo kasası var. dört kişilik bir battle ama giremedik arkadaşlar. yedi dolarlık Skirmish kasası var. Direkt buna girdim bakalım. Aynen bu sefer ananı şimdi bak. Gene giremedik abi. İnanılmaz. Gireceğim bütün battle'lara katılıyorlar arkadaşlar ya. Abi yok, battle'lara katılamıyorum. Ben oluşturacağım arkadaşlar. Gelsinler bizim battle'a katılsınlar ya. Bak ne koyarım abi ben burada? Bir tane U S B koyarım. Bir tane Red'den koyarım. Bir tane Black'ten koyarım. A P Battler. M dört.
A K sevmem burada. Hoşuma gitmiyor buradaki A K kasası. Supreme olabilir. Ne etti zaten? yirmi beş etti kanka. Gayet güzel yirmi beş. Şöyle full kırmızı kasaları koyduk gibi bir şey oldu. Ben peyleyeceğini düşünüyorum arkadaşlar bu battle'ın. yedilik var bir tane A K battle diyor. Hemen buna bir katılabilir miyim? Katıldım. Hele şükür bir tane battle'a katılabildik arkadaşlar. Diğer battle'ımıza zaten bir de girdi gibi bildirimi geliyor. O yüzden hiç sıkıntı yok. Haydi bakalım. A K Kartel daha iyi ama yani yedi vermiştik. Bir şey alamadık. E, verdiğimizi geri aldık ve diğer battle'ımız da başladı bu arada. Northman Joshua Gamver iki Viking. Bol şans kardeşim. Bakalım. Ee, Supreme'den en ucuzuna doğru gideceğiz derken yedi çekiyoruz. Adam da altı çekti. Okey. Yani bir fark yok şu an için ilk kasadan. Ama buradan birazcık birazcık önde olabiliriz. Gayet güzel gidiyoruz. Umarım peyler ya. Adam da bizi geçmediği sürece bir şeyler çıkarsın da kanka peylesin yani. yirmi dörde en kötü şöyle bir kırk almamız lazım. En kötü yani. Okey. Hala bir altı yedi dolar öndeyiz hemen hemen. Red kasası bakalım on altıya on ve son kasa U S B kasası. Buradan da ne geliyor? Çok da bir şey gelmedi kanka. Ne oldu? yirmi dört verdik. otuz aldık. Çok da bir olayı yoktu battle'ın. Eylemedi yani. yirmi altılık var. Direkt buna da katılabilir miyim bakayım. Başkası katılmadıysa girebildik. Güzel. Yine benim tarzda sevdiğim kasalar var. Sadece en baştaki A K kasası birazcık garip geldi. Ve sitenin sesi gitti. Niye gitti ben de bilmiyorum. Bence güzel bu. on iki çekerek başlıyoruz. Kasayı sevmiyorum dedim. Bize güzel verdi kanka. Factory'nin Safety Net geliyor. Bu battle'ı kazanırsak bu A K'yi bu video hediye ederiz. Twitter'dan takip etmeyi unutmayın kanka. Aynı şekilde Discord'dan da her video çekilişlerimiz oluyor. Gelip katılabilirsiniz. Şimdi bu battle toplamda yirmi altı verdik de yirmi altı peyleyecek mi? Peyleyecek ya aynen. Her türlü çıkarır diye düşünüyorum. Şu kasalardan da bir şeyler gelirse. Biz en azından yirmi altı alsak adam da bir on on beş civarı bir şey alsa okey olur ya. Valla. U S B ve Glock çok garip kasalar burada. Hani hiç böyle beklemediğim bir skin çok saçma bir şekilde pahalı olabiliyor. Çünkü StatTrak Factory'ni falan koyuyorlar. Çok boktan görünmesine rağmen çok pahalı oluyor. Olur mu olur. O yüzden dikkatli olmak lazım. Çok erken sevinmemek lazım da hiçbir şey çıkmıyor kanka. Yani adama da çıkmıyor, bize de çıkmıyor. Peylemedi bu battle. Ne oldu? yirmi altı verdik. O civar bir şey aldık zaten. yirmi yedi aldık. Yani bizim işimiz upgrade'de gibi görünüyor arkadaşlar şu an için. Başka da düzgün battle göremedim. Tamam, geldim kanka upgrade'e. Şimdi şöyle bir dolar civarı bütün skinleri seçiyorum arkadaşlar. Etti sana on bir. Baba yap bunu yirmi beş. Hatta yap bana bunu elli amına koyayım. Gaza geldim. Vulkan. Oğlum vulkanlar bile bu kadar oldu mu ya? Biraz da şöyle bakiye eklemeyeyim ya da ya. Bakiye eklemeden gönderiyorum. on bir dolardan elliye gelse zaten manyak bir şey olurdu. Tamam, tekrardan şöyle göndereceğim. Bu sefer otuzuz. altmış beşe bir tane bıçak vardır diye tahmin ediyorum. Aynen o şekil. Ver bakayım kanka şunu yüzde elli biraz da bakiye kullanacağım. Umarım sol olur. Hadi bakalım. Alamadık kanka. Vermeyecek misin solu ya? Hadi baba bir sol ver. yüz dedim. Kanka biz bedavadan bıçağımızı alıp çıksa mıydık acaba en başta? File tested bir God Knife. yüzde otuz sekiz site lütfen. Let's go. Abi İnanılmaz. Evet, bugün lose'lamış olduk arkadaşlar ama yani şanssız olduğumuzu bile bile battle'lara girdik. Upgrade denedik. Hiç sol gelmedi. Biz bunun hıncını sonraki videoda alırız arkadaşlar. İçiniz rahat olsun. Biliyorsunuz zaten beni. Sonraki Hellcase videosunda görüşmek üzere. Refill'den şuradan zımın kolunda kullanmayı unutmayın kanka. yetmiş sant bedava bakiye, yüzde on depozit bonus almış olacaksınız. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.